Dostlar selam, bir süredir oyuna girmiyordum. Bugün orta koridor veya destek hangisi gelirse Zilean oynayacağız tabii ki. Hemen maçımıza geçelim. Arkadaşlar adamlar Zilean banladı. Hayatımda ilk defa görüyorum. Zilean banlandı amına koyayım. Sanırım zorla burada Yuumi oynayacağım. Hiç bozmak istemiyorum. Yani şu an bozabilirim ama buraya Yuumi mi ya? Yeni Yuumi'yi de hiç oynamadım biliyor musunuz? Ha siktir ya. <laughs> Ananı sikeyim. İlk defa Zilean hesabında Yuumi oynayacağız. <laughs> Bakalım <laughs> işler nasıl gidecek. Arkadaşlar ilk defa Zilean hesabında Yuumi oynayacağım. Size şöyle bir şey diyeyim. Ben Yuumi'yi eskiden oynuyordum. Böyle 100K falan Yuumi'm var. Ama Yuumi yakın vakitte değişmiş. Tabii benim yakın vakit dediğim 2-3 yıl oldu herhalde. Ben en son 5-6 yıl önce oynadım Yuumi'yi. O zaman şöyleydi. Birisine direkt yapışıyorsun hiçbir şey olmadan. Dur sesi açayım. E bastığında can veriyor. Düz duruş yaptığında kalkan veriyor. Ultiyi de bir kere basıyorsun. O yani tek hatta basıyorsun yani. Ama şimdi biraz değişmiş. Bakalım nasıl olmuş. Hep beraber göreceğiz. Artık şey gelmiş ya sanki. Birisine uzun süre yapıştığında ne bileyim o karakter güçleniyor mu ne öyle bir şey gelmiş sanırım. Yani bir ara şey diyorlar çünkü ben LoL'ü bırakmıştım. Bana dediler ki Yuumi değişti. Artık ne kadar uzun süre birisinde bağlı kalırsan o kişiye daha çok can basıyorsun falan öyle bir şey vardı. Hani o yüzden işte ormancıya giriyordun daha çok late'de onunla oynamak için falan böyle siko siko şeyler vardı. Ama bilmiyorum tabii ki. Yani bir de Q'su daha serbestti. Yani en son böyle hızlı gitmiyordu. Hop. Öyleli. Okey. O zaman ben yanda porno açıp 31 çeksem oynanır mı? Yine kazanır mıyız? Bir tane Q alayım mı? Hayır. Ne yapıyor lan adam? Kanka bu arada bir daha dürtmemiz lazım. Şuraya gel. Ben Q atayım. Aa Alistar. Kanka ona gerek var mıydı?
Savaşçı olmasından memnun olduğun belli.
Adam sıçra bastı. <laughs> Evet. Çok sikko bir maç gibi duruyor. Acaba Q bastığımda can kalkan falan veriyor mu? Takım arkadaşıma. Herhalde vermiyordur. Neyse. Ziggs sıçrası dışında iyi başladık. Ama Caitlyn büyük ihtimal tüm farmları alacak şimdi.
Diyoruz.
Caitlyn hala gelmemiş. Bir de Alistar level 1 şu an Q'su açık değil.
Şuradan bir Q atsam. Hop. Ananı sikeyim. Bu Q'nun ne zaman kesildiğini bilmiyorum ya. Yani bir saniye geçtikten sonra ananı kanka kaçırdığım şeye bak ya. Neyse bir tane düz vuruş atıp geri giriyorum. Bu arada Q basmak istiyorum ama Ziggs gidiyor. Ziggs oğlum nereye? Bir de benim kontrol totemim var. Vur oğlum vur.
Ruhlar aleminin en iyi nişancısı benim.
Hop. Burayı dümdüz savaşıp kazanmamız lazım ama Ziggs biraz korkuyor sanırım. Aa, güzel tutturdum. Şuraya bir totem atayım. Şu an pasifim yok diye hiç çıkmıyorum bile. Çünkü Alistar bana combo yapar. Hala pasifim yok. O yüzden yani çıkıp vursam bile bir boka yaramayacak. Diğer sefere çıkarım. Doktor Mundo geliyor herhalde. Gir oğlum, her şeyim var. Aa bir dakika, kalkanım yok. Gel bana gel. Aa, giremedim içine. Burada ölürsek bu arada Alt F4 mü? Bir dakika, Ziggs ışından basıyor.
Olduğun yerde mu?
Ha, Caitlyn görmüyor lan.
Bana uyuyor.
Caitlyn oğlum. Ziggs'e girmem lazım. Aa, tamam ölmedim. 40 canım var. Hadi oğlum Ziggs. <laughs> Hadi oğlum. Ay bariyeri varmış. Ne kadar boktan bir savaştı ya.
Ben senin hayaletinmişim.
Ananı sikeyim, öleceğim. <laughs> Bu arada Mundo da öldü. Evet. Mükemmel bir başlangıç. Ben bir base atayım. Şimdi ne oldu? 2-1 1-1. Ekko ölmüş bir kere. Ananı sikeyim.
Kırmızı noktayı görürsen
Kanka E yoktu ya. E basarım diye düz vuruş yapmadım. Ama E yokmuş. Acaba kaç manam vardı veya düz vuruş yapsam kurtulur muydum?
Yine mi dünyayı kurtaracağız?
Şundan alsam, şöyle yapsam. Hadi go.
Şu tarafa uçur.
Okey, Ambessa bir tane skor almış, güzel. Ekko oğlum. Tek mi yiyeceksin? Ekko LeBlanc eşleşmesinde de LeBlanc büyük ihtimal eziyordur. Aha. Ekko sanırım ölecek. Bizim Ziggs base atmış. Ekko ölecek bu arada, orada bekliyor da. Yani bir WE yapsa LeBlanc. Ekko gitti.
Evet, yıllar sonra Yuumi oynamanın verdiği keyifsizlik. Totem de atmıyorum hiç. Çünkü buraya kontrol totemi atacağım ama şu an gidip atsaydım Alistar kesecek de. O yüzden Ziggs'in gelmesi lazım. Bak mesela Ziggs'in altı parlıyor ya. Bu sanırım demek oluyor ki benim bağlı olduğum arkadaş Ziggs. Yani önceden böyle bir şey yoktu. Herkese direkt bağlanabiliyordun. Sanırım ejder alıyorlar bu arada. Ben bir Q denesem mi? Güzel tutturdum. Bana Q bas diyor. Yani Q level up'la diyor. Hadi oğlum. Ananı sikeyim. Kaçalım. Bir de E basınca sadece kalkan veriyorsa
Aa, güzel kokuyorsun.
artık can vermek için basamıyorum yani. Tutar mı? Aa, tuttu.
Artık
Manamızı da harcadık. Bunlar ne yapıyor lan? Ejder'e bir totem.
kovaladığım ışıktan bile parlak.
Ejder'e gireceğiz mi? Okey.
Mamayı.
Burası bayağı riskli ya. Şunu alsa mıydın? Benim düz vuruşum ejderde işe yaramıyor. Ziggs kanka gelsem mi ya? Çaldıracağız gibi. Bir de ben çıkamıyorum şu an. Viego W ile içeri girmeye çalışırsa ben sersem yerim. Yani şuraya falan gidersem. O yüzden böyle bekliyorum. Bak şu an 100 AD'si var çocuğun. İçinden çıktım. Hala 100 AD.
Kolaçan etmeyi biliyorsun.
Bu arada Ziggs skor aldı. Okey. Ya Doktor Mundo ölmesin diye burada içinden çıkmadım. Viego yetenek kullandı ya. O Viego'nun görünmesini bekliyordum. Sanırım... Aa, çok iyi, helal. Tutturamadım çocuğa. Bekle ananı. Yok yok. Ya da gelsem mi? Daha bu arada bitkinliğim var Gogo. Benim bitkinlik yeni mi geldi? Hiç fark etmedim. Bu arada iyi ki Ziggs'i satmamışım. Viego'nun ultisi yok. Ziggs ışınlanını 60 saniye. Şu dalgayı da temizlesen. Ya bu arada ilerlese ben de içinden çıkıp minyonlara vuracağım da. Kalkan basayım. Bir de oğlum gel ya. Ziggs skill basmıyor ki. Manası var bu arada. 500 manası var. Uzaktan basmayı bilmiyor mu acaba? Şöyle bir Q sallayacağım. Anasını sikeyim. Hala Q'yu tam yönlendiremiyorum ya. Ziggs oğlum ne yapıyorsun?
Cebinde yiyecek bir şey var mı?
Ona ben vurayım.
Var. Var mı?
Hı hı. Alistar'a seni görüyoruz işareti attım. Aa bir dakika, benim pasif gitti. Sakin. Bitkinlik bastım. E'ye bir saniye var. Nice.
Bu tarafa. Hayır, bu tarafa.
Okey ya.
Tamam, şu tarafa.
Aa, tutturamadım.
Galiba bu tarafa gidiyor.
Ziggs'in ışınlanı var. Caitlyn level 6 bu arada, ulti basmadı. Benim de manam yok. Eskiden düz duruş yapınca manan geliyordu sanırım. Ama şu an artık gelmiyor gibi.
Söyleme ama eğlenmeyi seviyorum.
Aa, biraz fazla vurdum. Benim takım ne yapıyor? 3-1 0-1. Oo helal lan. E basınca hız veriyorum bilmiyorum ama bastım. Ananı sikeyim, minyonlar varmış. <laughs> Şuraya doğru Q basacaktım ama Viego'yu gördük. Ben de bir base atayım ya.
Seni sevmiyorum.
Sana bir totem attım. Hadi ben base.
Yere yapışıp
Dostum sen de dikkatli ol. Büyük ihtimal Alistar gelip deneyecek sana. Base attım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bu alınıyor mu bilmiyorum bu arada ama alacağım.
zaten sahibimi kaybettim.
Koş oğlum.
Bir de seni kaybedemem.
Bu arada Alistar niye midde? Yani şu an Ziggs'e zor anlar yaşatabilirdi ama çocuk mid'e gitmiş. Koş oğlum. Benim E %33 saldırı hızı, 126 kalkan,
Yine yandım.
%20 hareket hızı. Kalkan etkinken. Ziggs bir tane daha vur. Umarım burada kimse yoktur. Hop. Totem, totem. Şuraya da atarım ama Viego falan oradaysa ölürüm. Viego üstteymiş gerçi. O zaman Alistar burada. Bu çocukta da vadinin alameti yok. Neyi pingliyor bilmiyorum. Alistar burada. Viego buradadır büyük ihtimal. Ambessa'ya bir şeyler deniyorlar. Oğlum Caitlyn neredesin? Ekko ölme oğlum. Öldü değil mi? Evet. Ziggs W basmayı biliyor mu kuleye? He. Kanka kulenin bir canı kalınca gitti W bastı. Mundo sen ne yapıyorsun? Şu ormana falan gir bak, Viego burada.
Belaya hazır olsunlar.
Çocuğa gireyim.
Önce belaya.
Ya şurada bir yürüsem mi? Aha geldi adam. Ulti basacağım. Hop. Benim ulti niye dönmüyor amına koyayım? Ulti ben dönüyor diye biliyorum. Oy Caitlyn'e yapıştırdım bu arada. Öldü mü? Ay. Bariyer sıçra. Kanka bunun ultisi şey değil mi ya?
Kötü bir yere gitme.
R basıyorsun sonra fareyle hareket ettirince gidiyor falan. Öyle sanıyordum yani, eskiden tek atta gidiyordu her zaman.
Ama artık değişti diye biliyordum. Benim ulti hareket etmedi ama. Ben yine E fulluyorum. Böyle boktan bir totem. Ejder var.
Bulursam benim. Ya da böcek.
Ejder'e girelim.
Ya da
Ama benim totemim yok. Ekko gel oğlum. Beni almak isteyen var mı? Ekko öleceksin ama. Ekko kanka sen çok aptalsın. Niye öyle? Mundo da gitmiyor adama. Mundo. Öldü adam. Mundo. Kanka ben çıkarsam beni kesecekler. Mundo'nun sikinde değil ha. Ne oldu Mundo?
nişancısı benim.
Hadi gir bari. Aa tutturdum. Helal helal. Hadi go. Adam korkuyor bayağı. Bir tane düz vuruş.
Yine mi arkadaşlarımızı kurtaracağız?
Hop. Aa. Hasarım yetmedi. Ulti basmak istemiyorum tabii ki. Helal takım. Ben Ziggs'ime bağlanayım. Evet Yuumi. Şu an elim klavyede değil. Elimi belime koydum. Ve ekrana bakıyorum boş boş. Aslında Yuumi main olmak da güzel ya. Yanında bir tane e-boy alıyorsun. Sadece E basarak ara sıra. Ananı sikeyim. Aha ne yapıyor lan çocuk? Hop. Bir tane düz vuruş. Gerçi düz vuruşa gerek yok. Q basınca sanırım pasif tetikleniyor zaten. Şöyle SS atayım. Ekko 0-3. Bu kadar kötü olması normal mi bilmiyorum ya. Ha, geldik yine. Hop. Ay, birazcık yamuk attım herhalde. Alistar midde.
Sen anla ki benimsin.
Yuppi. Bura miyav miyav. Miyav miyav. Evet, bir dakika var. Alamete. Benim de totemim yok ya. Base mi atsam? Ziggs çıkmak ister misin? Bak ışınlanım falan da var. Gel bir base atalım. Bunu aldım. Diğerlerini bilmiyorum bu arada. Buraya bunu aldım. Yani bot alınmıyordur herhalde bu karaktere.
Avcı savaş alanı.
Mundo bir gelsene. Mundo al beni oğlum. Mundo oğlum al beni. Mundo ananı. <laughs> Heh, sonunda. Alistar Caitlyn'i sattı ve haritada dolaşıyor. Ekko ölme oğlum. Bu arada o LeBlanc kaçmaya başladı. 0-3 Ekko ama LeBlanc'ı dövüyor şu an. LeBlanc burada mı? Yoksa o fake'i miydi?
Şimdi 4 tane totemim var. Bunun mavisini bu arada bayağı bullileriz. Aa, tutturdum. Ulti bassam. Ulti hareket ediyor mu? Aa, ediyormuş lan. Okey, şimdi fark ettim hareket ettiğini. Maviyi ben alayım.
Ve güçlü bir savaşçı olmasından memnun olduğun belli.
Kanka şu Mundo bir tık özürlü olabilir mi? Kanka bak, ben çıkarsam Aurora veya Viego beni kesecek. O yüzden çıkamıyorum. Ultim var mı oğlum? Varmış. Evet, Mundo'ya yapıştık. Amına koyayım. Mundo da sadece kamplara vuruyor ya.
Daha iyi bir gelecek kurabilir.
Garip bir yaratık. Mesela en azından şimdilik iyi gidiyoruz. Şu Aurora'yı dümdüz keseriz bu arada. Onu al, Aurora'ya git. Benim de Mundo'dan çıkmam lazım.
Oturduğun yerde uyuyakaldığın oluyor mu?
Başka bir...
Bana oluyor.
Tuttu mu Q? Yok. Öleceğiz mi? Öleceğiz sanırım. Aa! Ziggs ölmedi lan. Helal oğlum. Şöyle ben bir Q atabiliyor muyum? Aa, tutturdum.
Bir alemden diğerine.
Kanka hadi minyonları kes, helal. Aa, tutturdum. Kule bende ama. Çık çık. Lan çık. <laughs> Ölüyordum. 2. Kanka şifa bastım çocuk ölmesin diye, ne yapıyor acaba? Oynarız bu arada, oynarız oynarız. Oğlum. Evet, ben ulti basınca Mundo kaçıyor. Ya Q basacaktım da Mundo minyon işine girdiği için gitmedi.
Çok güzel değil mi?
Şunu mu alsak? Kanka benim Mundo'dan kurtulmam lazım. Ama Ekko da kötü. Oğlum şuna girsene. Rahatsız ya. <laughs> Bu arada Ziggs gelecek. Kanka vur şuna, vur vur. Ananı sikeyim. Bozuldu bak.
Ama işte burada.
Ziggs geldim oğlum. Ambessa da geldi. Yuumi oynarken o kadar siklenmiyor ki oyun. Biraz ruhsuz oynuyorum. <laughs> Neyse, helal takım. Çok iyisiniz. Ben bir kefaret mi alsam ya da ay taşı mı alsam? Ay taşı. Şöyle bir Q. Aa, tutturdum.
Aa, güzel kokuyorsun. Balık mı yedin sen?
Gerçek LeBlanc. Aa, buymuş lan. Burada base atıyor. Ziggs'in ultisi gelecek bu arada. Basmak ister mi?
Yok, Ziggs basmıyor. Viego bizi kesemez ya, imkansız.
Tamam.
Benim de totemim yok.
Kolaçan edelim. Kolaçan
Burada ejderi alalım. Üçüncü ejder. Ziggs ne yapıyor? Ben kime girsem hala bilmiyorum ya. Okey, benim almama gerek yok zaten, full can full manayım şu an. Ziggs oğlum ne yapıyorsun? Ben bir base mi bassam?
Çenemi ve sırtımı okşayabilirsin. Başka yer.
Ya da dur ya. Aa, eşyayı alabiliyorum. Ben bir base atayım.
Dediğini yaptım kitap.
Sonra eşyaları alıp gelelim. Ambessa büyük ihtimal ışından basacak. Beni alır mısın? Kanka ışından basmıyorsun, beni almıyorsun.
Yüzüme güzel, rahat.
Sen ne yapıyorsun? Hadi koş.
Ne var?
Bakalım Ambessa nasıl oynuyor? Şimdi içinde bir AFK kalalım. Elektrikli devir kılıcı. Bu arada ben hala eşyaları bilmiyorum. Eşyalar benim oynadığım vakitte şey vardı. Hala var mı? Bu efsaneviler falan. Ama şöyleydi, sadece bir tane efsanevi alabiliyordun. Diğer eşyalar olmuyordu falan yani. Anladınız mı? Yani örneğin Shurelya'nın savaş şarkısını alıyordun. O yüzden gidip Demir Solari alamıyordun. İkisi de efsane çünkü. Bir tane efsanevi aldıktan sonra kapanıyordu orası. Bir de üstten birisi gelecek büyük ihtimal. Ekko'nun ultisi var. Evet, Ambessa. Bir mid'e mi yürüsek? Ne yapsak so? Hop. Ben acaba Mundo mu alınamıyorsam? Ya da neyse bakalım. Oh shit. Helal. Bir tane düz vuruş atayım. Benim bu oynayış.
Bir noktayı görürsen haber ver. Buralarda bir yerde olmalı.
Atakan'a 20 saniye var. Mundo oğlum ne yapıyorsun? Okey. Ya biraz daha bitirmezsek sıkıntı olacak diyecektim de adamlar çok kötü ya. Şuraya bir totem attım, adamlarda LeBlanc var. Biz burayı ittirirken <laughs> adam W basıp yeteneğimi yedi ya. Bir tane daha. Aa, tutturdum. Buraya bir totem. LeBlanc hadi ya. Kanka LeBlanc'ın W'si yok bu arada. Ulti basayım mı? Bastım. Bak hareket ediyor. <laughs> Ama ben ulti basınca nedense takımım çıkıyor. Ona pek anlam veremedim. Ambessa oynuyor hadi kanka. Hayır, sanki tek atacaklarmış gibi girmiyor ya. Hah, helal sana. Budur gerçeği.
Aa, o değilmiş.
Cebinde yiyecek bir şey var mı?
Benim tarayıcım yok.
Şimdi var.
Ben Ziggs'e mi girsem ya? Hadi oğlum Ziggs. Biz bir Atakan'ı alalım. Eko maviyi almış. Neyse güzel. Atakan'a niye gitmiyoruz? Kanka adamlar şöyle geçerse ne olacak? Benim takımım umursamıyor. Neyse bakalım. Şöyle bir Q. Aa, değdi.
Bu tarafa dene. Hayır, bu tarafa. Tamam, şu tarafa.
Bir dakika, ne oluyor? Birisi sıçran bastı diyecektim. Ultim yok. Tamam, sakin ol dostum. Ay mal. Tamam, sakin sakin. Bunu keseriz oğlum, gir gir. Oğlum girsene. Kanka çok korkak oynuyorlar. Bilmiyorum neden. Ananı sikeyim, benim Q'ya bak. Buradan oyun bitiyor kanka, vurmak ister misin? Çalacağım bak. Çaldım. Hı. Ama benim takım o kadar korkak oynuyor ki. Biraz daha uzarsa kaybedeceğiz. Yani bu elolarda şey bilmiyorlar. Hani ne zaman güçlüyüz, ne zaman saldırmamız lazım falan. Onlar çok bilmedikleri için. Yani 8'e 18 şu an direkt adamların sur vermesi lazım normalde. Ama benim takım korkuyor. Baksana 0-3 Eko vardı. Şu an 6-4. LeBlanc'a level farkı falan atmış. Bak mesela kulelere vurabiliriz şu an. Ama neyse. Çok geç kaldık. Totem de atamıyorum. Neyse, Ziggs'in ışınlanı var. O bir de bu ejderi alıp direkt bitirmemiz lazım. Yani random bir Q attım. Şimdi buraya... Bu ne? Bilmiyorum. Aldım vallahi, ne olduğunu bilmiyorum ama neymiş bakalım. Şafağın özü. Yetenek gücü, iyileştirme ve kalkan gücü güzel. Taban mana yenilenmesi güzel. Her %100 taban mana yenilenmesi başına %2 iyileştirme ve kalkan gücü ve 10 yetenek gücü. Mana yenilenmesine nereden bakıyoruz? Şu an artı 14 diyor. Bunun yüzdesine bakabiliyor muyuz? Bilemedim. Neyse hemen. Aa, bir dakika, burada %125 var. %125. Toplam 350 var. Geldim oğlum. Hadi kanka korkmayın hadi. Hadi ölümsüzsünüz hadi. Baksana Ambessa tek attı. <laughs> Hadi midden bitirelim.
Evet, Ambessa alta gidiyor. Şu an 1 vs 5'e. Neyse, Ambessa alt kuleye alacakmış. Sanırım garantici bir arkadaş. Kule bana bakıyor. Ambessa oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Oyun biterken yandan kule mi açıyorsun? Evet, Ziggs de inhibitöre vuruyor. Takıma şifa basayım. Evet. Acaba şöyle bir şey olabilir mi? Zilean oynayınca takım hep lanetli geliyor. Başka bir karakter oynarken aslında bu kadar kolay kazanıyormuşuz değil mi direkt? Yani Zilean şu an metada yeri yok sanırım. Yani Zilean hiçbir zaman metaya girmedi eski hali dışında. Eskiden bayağı %95 banlanma oranı falan vardı. Tabii çok eskilerden konuşuyorum. Önceden direkt Q bastığından rakibe falan gidiyordu bomba. Ben bu yeni haliyle hiç metaya girmedi. Yani öyle. Siz bu maç hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Sizce Zilean babayı bırakıp bir anda Yuumi main mi olsam? Zaten Zilean'ı da bir tek Yuumi gibi oynuyorum. Ama biraz daha yetenek gerektiriyor Yuumi'den. Yani Yuumi ile sadece birisinin içine giriyorsun, sonra E basıyorsun. O kadar. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Bu kanalda büyük ihtimal ilk ve uzun zaman gerçekleşmeyecek bir şey yaptık. Zilean yerine Yuumi oynadık çünkü birisi Zilean banladı. Neyse artık. Bir sonraki Zilean videosunda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.